Kahramanmaraş Gençlik Merkezi Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yapılan SEYYAH Ulu Çınar'ın İzinde Hareketlilik Projesi ile bin gence ev sahipliği yapıyor. Ankara, Batman, Çorum, Diyarbakır, Erzurum, Konya, Muş illerinden gelen gençler Kahramanmaraş'ın doğal ve tarihi yerlerini gezdiler. Gezide ilk olarak Sütçü İmam Anıtı ziyaret edildi. Daha sonra Sütçü İmam Çeşmesi'nde öğrencilere rehber tarafından Sütçü İmam olayı anlatıldı.
Sütçü İmam, burada süt satan vatandaşımız Sütçü İmam buraya gelerek yetti artık sizin yaptıklarınız deyip belindeki tabancasını çekerek orada Türk namusuna uzanan elleri kırıyor.
Gezinin diğer bir ayağında ise Kahramanmaraş Kalesi ziyaret edildi. Kalede öğrencilere rehberler tarafından bayrak olayı anlatıldı.
Ulu Cami'de cuma namazı için toplanıldığında Ulu Cami'nin imamı olan Rıdvan Hoca minbere çıkarak ey Müslüman halk, kalesinde Türk bayrağı dalgalanmayan bir ülkede cuma namazı kılmak caiz değildir.
Kalede öğrenciler Kurtuluş Müzesi'ni de gezdi. Gençlik lideri Murat Söze Yatarlar Aksu Haber mikrofonlarına yaptığı açıklamada öğrencilerin sosyal ve kültürel etkinliklerinin yanı sıra kaynaşarak birçok etkinliklerde bulunduklarını söyledi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, proje bölümündeki arkadaşlarımızın gönderdiği projelerimizi uyguluyoruz şu an Kahramanmaraş'ta. Bu proje kapsamında SEYYAH Ulu Çınar'ın izinde e, projemizde ev sahipliği aldık ve bu pro, e, projede şu an yedi tane ilimiz Kahramanmaraş'a gelerek öğrencilerimiz sosyal ve kültürel etkinliklerin yanında kaynaşarak birçok etkinliklerde bulunuyorlar.
Aksu Haber mikrofonlarına açıklama yapan öğrenciler Kahramanmaraş'ın tarihini canlı canlı yaşadıklarını söylediler.
E, yapılan bu etkinliklerden çok memnun olduk. E, Maraş gayet güzel. Daha önce hiç görmemiştim, gelmemiştim. Sütçü İmam olayı çok etkiledi. Bence Maraş'la özdeşleşmiş bir durum. E, Türkiye'nin e, bağımsız olmasında etkili olan bir şehrimiz. E, burada ölen e, şehitlerin yaşadıkları koşulları falan öğrendik. Tarihi aslında canlı canlı yaşadık. Daha önce kitaplarda yaşıyorduk. Şu anda e, canlı canlı yaşadık.
Ee, Kahramanmaraş çok güzel bir il. Ee, doğa harikaları süper. Hatay'dan geliyorum.